Geldi, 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 geldi.
Kim geldi?
Buttercup haftalardır bundan söz ediyor.
Aa, genelde onu pek dinlemiyorum. Olamaz.
Merhaba insanlar. Ben Tek Boynuzlu At Koalisyon Birliği Tugayı'ndan Maribel. Bu da erkek arkadaşım Axel.
Merhaba.
Boynuzlu At Öğrenci Değişim Programı için oğlum Donnie'yi bırakmaya geldik. Bunlar alerji testleri.
Bunları yazman çok tuhaf dostum. Boynuzlu atın sihri nerede kaldı?
Donnie nerede?
Merhaba.
Donnie, Donnie, Donnie. Bir hafta boyunca bizimle kalacağına inanamıyorum.
Ben de seninle birlikte okula geleceğime inanamıyorum.
Bizim için bir sürü plan yaptım. Resim çizeceğiz.
Evet.
Dondurma yiyeceğiz.
Evet, evet.
Şarkılar söyleyeceğiz.
Evet, evet, evet.
Donnie, Bayan Bubbles'a vermek istediğin bir şey yok muydu?
Aa evet. Minnetimin göstergesi olarak boynuzlu atlar için yapılan bu dostluk kaşığını almanı istiyorum.
Ha, dostluk kaşığı mı dediğin? Her çocuğun rüyası.
Kaşık mı? Boynuzlu atın sihri nerede kaldı?
Vay be! Burası müthiş bir yer.
Merhaba Bubbles. Arkadaşın kim?
Adım Donnie. Öğrenci, boynuzlu at öğrenci değişim programı için buradayım.
Oo.
Demek koca Joey oraya gitmiş ha?
Hiç fena değilsiniz çocuklar.
Hadi gel Bubbles, sınıfa girmeliyiz.
Evet, Bay Alessandro boynuna dövme yaptırmış.
Yalnızca ben Buttercup.
Pekala Donnie. Okul sonrası ön kapıda buluşalım ve Donnie ile Bubbles ebedi dostluk haftasına başlayalım sonunda.
Sabırsızlanıyorum.
Umarım Donnie okuldan keyif almıştır.
Herkese merhaba. Ne habersiniz sevimli suratlar?
Donnie, günün nasıl geçti?
Okulun olağanüstü. Herkes çok iyi. Masanın altında bedava sakız bile vardı.
Biliyorum. Bu harika değil mi? Ebedi dostluk haftamızın başlamasına hazır mısın bakalım şimdi? Önce aldığım bu yeni kalemlerle resim çizeriz diye düşünmüştüm. on iki tane fosforlu kalem.
Ee, aslında bugün Chelsea ile resim çizdim. Fosforlu simli kalem almış. Hem de yirmi dörtlü.
Vay canına. Dur bir dakika. Chelsea de kim?
Sınıfta tanıştık. Çok komik ve eğlenceli bir kız.
Ha, e tamam. O halde başka bir şey yapalım. Patene ne dersin?
Evet, patene bayılırım. Chelsea ile bütün gün paten kaydık. Altında küçük tekerlekleri olan ayakkabıları vardı. Çok sevimliydi.
Ben olmadan hem resim çizdin hem de paten mi kaydın yani?
Aynen öyle. Keşke sen de görseydin. Uh, buna bakmalıyım, arayan Chelsea. Ne haber Chelsea Bells, nasıl gidiyor? Aa, tabii ki boşum. Görüşürüz çocuklar. Penguen Pit'in dükkanında Chelsea ile dondurma yiyeceğiz. Biliyordum tatlım. <laughs> Çok sevimlisin.
Ha, e, evet. Sonra görüşürüz.